Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi üç mobilde top açılımı yapacağız. Ee, ilk defa kanalımda eFootball iki bin yirmi üç mobilde top açılımı yapacağım. Yani mobilde top açılımı ilk defa yapacağız ee, bir videoda. Bugün Napoli Club Selection'ı geldi arkadaşlar. Ben de e, bir üç yüz eFootball parası, hatta üç yüz yirmi eFootball parası yatırdım. E, indirimden aldım arkadaşlar eFootball parasını. Buradan tek e, istediğim, aslında birden fazla istediğim oyuncu var da. E, buradaki Kvaratskhelia'yı çok istiyorum. Ben de düşük genli bir Kvara var. Haftanın takımı buradaki doksan sekiz oluyor. İnanılmaz istiyorum. Kvara hem sol açık hem sağ açık oynayabiliyor. Bu arada sizler de açacak mısınız bu topları? Açtıysanız kimleri çıkardınız? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Burada Kvara'yı isterim. Birinci istediğim isim Kvara. Osimhen'i neden iste yani siz çıkarırsanız çok iyi kart. Ben de haftanın takımı doksan yedi Osimhen var arkadaşlar. Gerek yok. Ee, Kvara bir, Meret iki, e, Di Lorenzo üç olabilir ya da Kim Min-jae de olabilir, Anguissa da olabilir. Evet, üç tane top açılımı yapacağız. Kvara gelene kadar açılım yapacağım. Ee, inşallah paramız cebimizde kalır. Ee, şöyle bastık. İlk top açılımımız geliyor. İlk mob-, mobilden daha fazla top açılımı gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ee, evet bakalım. Kvaratskhelia'nın numarası yetmiş yedi idi. yetmiş yediyi gördük mü? yedi numarayı gördük mü oradan Kvara'ya tek attık mı? Attık mı? dokuz numara Victor Osimhen. Victor Osimhen geldi. Osimhen çıkıyor. Yani Allah'tan istemedim dedim. Ee, bir S S aldım arkadaşlar ama yani bu Osimhen'in kartını getiriyorsun Konami. doksan sekizliğini getir bari bro. Yani bu haftanın takımı kartıyla arkadaşlar arasındaki farklara bakarız ama ee, ben o şey Kvara'yı istiyordum. Biraz hayal kırıklığı oldu. En iyi oyuncuya tek attık arkadaşlar. Ee, bakalım Kvaratskhelia'yı da bulacak mıyız? Gürcistanlı oyuncu, Gürcü oyuncuyu. doksan beş Kvara. Ee, ikinci top açılımımız gelsin. Yani Osimhen'e tek attık. Neden sevinmedim? Var. Zaten açıklamasını da yaptım ama yapacak bir şey yok. beş yıldız. Meret de olur. Ve Alex Meret çıkıyor. Osimhen'den sonra Meret'i verdi oyun bize. Alex Meret çıkıyor arkadaşlar. doksan beş gen oluyor kadroda. Meret çok iyi bir kaleci. Formda bir kaleci. Güzel oldu Meret'in gelmesi. Ve son top arkadaşlar. Yani Konami duy sesimi. Neden Osimhen'i veriyorsun? Bakın Meret'i anlarım. Vermeyecek bence Kvara'yı ama yani Osimhen, Meret, Kvara müthiş olurdu. Keşke gelse.
Keşke gelse. Evet, geliyor. Kvachi, Kvaratskhelia üçüncü topta, son topta çıkaracak mıyız? Hadi Konami. Yap bir güzellik koçum. beş yıldız. on bir numara on bir numara Hirving Lozano geldi arkadaşlar. Kvaratskhelia çıkmadı. doksan futbol param kaldı. üç yüzünü harcadık zaten, evet. Zaten daha fazla açamıyoruz. üç hakkımız vardı. Ee, Osimhen, Meret ve Lozano'yu çıkardık. Top açılımlarından e, bence güzeldi. Güzel açılımlar oldu. Yani hatta Osimhen'i de şuradan göstereyim size. Bende olan kartını. Şöyle doksan yedili var arkadaşlar. Yani hiç bu da fır, o da fırsatçı golcü, bu da fırsatçı golcü. Aynı kartlar geldi. O biraz kötü oldu. Ben onun yerine Kvara'yı isterdim ama yapacak bir şey yok. İşte burada ilk çıkardığımız isim Victor Osimhen. Tek attık. Lozano son topta geldi ve Alex Meret'in gelmesi muazzam oldu. Hatta kilitleyelim. Meret'i deneriz. Ee, maçlarda artık ben deneyeceğim. D P'm yok şu an arkadaşlar. Artık D P kasıp Meret ve Lozano'nun da hızı çok iyi. Hız değeri çok iyiydi. doksan altıyı görüyordu. Onu da deneyeceğim. Her neyse, kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki top açılımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.